Şu zeytinin kilosu şöyle yenilebilecek gibi olan 1.600.000 lira. Beyaz peynir 2 milyon. Bu ne ya? Allah fakir fukaraya sabır metanet versin. Nazif.
Efendim baba?
Nedir ulan? Karında da sende de bir karış surat. Gene bir hata mı yaptık?
<laughs> Estağfurullah babacığım, ne hatası? Sizinle ilgili değil. Okulda sıkıntılıyız. Aysel istifayı düşünüyor.
Allah Allah. Sebep?
Okul Aile Birliği Başkanı Milli Eğitim Müdürlüğü'ne şikayet etmiş. Aerobik salonunda çalışıyor diye.
Sen öğretmenler gününde o konuşmayı yaptın ya baba. Adam bize taktı.
Yanlış bir şey mi söyledik evladım? Milli Eğitim Atatürk düşmanlarının eline geçmedi mi? Eğitimi böyle ticari bir meta haline getirenler kim?
Ay, tamam işte baba. Bunları söyledin yetti. Gocundu insanlar. Rahat yok artık bize okulda.
Soruşturma müfettişi geldi babacığım.
Yasin, sizi mi yiyecek? Biz öyle ne soruşturma müfettişleri gördük. Biraz müdahaleci olun evladım. Sıkışınca istifa etmek kolay. İstiyorsan ben götüreyim seni okula.
Aman aman sakın.
<laughs> Yok babacığım, sen zahmet etme.
Yazık yazık. İşte sizin gibi tabansız pısırıklar yüzünden batıyor bu ülke. Sıkışınca bırak mücadeleyi, ver istifayı özele geç. Oo!
Siz bu kadar mücadele ettiniz de ne oldu baba?
Evet babacığım. Bakanlığa 3 dava açtınız, üçü de reddedildi. Özür dilerim ama.
Öyle değil Nazif Bey. 3 dava daha açarım, ölene kadar ararım hakkımı.
Ha.
Buyurun, iyi günler.
<laughs> Sen misin Cafer'ciğim? Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Cafer,
Buyurun efendim.
nedir bu katilin horozunun edepsizliği evladım? Ciyak ciyak sabaha kadar uyuyamadım ya. Söyle şuna bir çaresine baksın.
Heh, şimdi de bu çıktı.
Aman hocam söyleyeyim de adam belalı. Horozuna laf söyletmez. Hiç bulaşmayın.
Yok bir şikayetimiz Cafer'ciğim, yok. Babacığım olur. Burası bir apartman. Kiminin horozu öter, kiminin çocuğu ağlar.
Apartmanda horoz ötmez efendi. Ben şikayetçiyim, söyle. Belalıymış, çete mensubu mu bu?
Olabilir baba. Görmüyor musun adamı?
Ne olursa olsun, demokratik bir hukuk devleti burası.
Hocam benden duymuş olmayın ama hayvan biraz sapıttı bugünlerde. Doping yapmışlar kuvvetlensin diye.
Olur Cafer'ciğim, olur. Hadi işine bak. Teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Bu apartmanda da horoz mu sorun oldu baba?
Evet hanımefendi, sorun.
Tavuk çiftliği değil burası, apartman.
Yapmayın bunu babacığım, rica ederim. Şuraya taşınalı daha 2 ay olmadı. Zebella gibi adam.
Ne olacak pısırık? Beni mi dövecek? Sen de artık iyice gölgenden korkar oldun ulan.
Hay Allah.
Anam iyice kudurdu hayvan. Buyurun iyi günler.
Sen misin koçum?
Hey. Anam uçtu uçtu.
Bir oruç tutamadın ablacığım.
Ne yapayım kız? Durmuyor ki yerinde manyak.
Canavar maşallah canavar.
Prens, buraya gel yavrum. Yakala şunu koçum.
Baş üstüne. Prens nereye uçtun gel canım gel.
Kız kapıcı dikkat et, çok fena gagalıyor manyak.
Anam. Prens nereye uçtun gel canım. Gel gülüm gel.
Güzel konuş ablacığım. Hasretme vatandaşı sabah sabah. Manyak yok.
Prens gel canım.
Kız ne dedik şimdi ha? Katil gibi gelmesene şöyle üstüme.
Sözlerimize dikkat edelim o zaman, tamam mı?
Tamam tamam. Uykumu da alamadım zaten. Üf, nereye gitti bu?
Cafer! Neredesin koçum? Yakaladın mı yavruyu? Cafer yakaladın mı dedim.
Yakaladık efendim, yakaladık burada.
Buyurun.
Kız hoca nasıl yakaladın onu? Gagalamadı mı?
Canavar maşallah canavar.
Buyurun.
Zahmet oldu size hocam, hürmetler.
Estağfurullah da beyefendi, sizin bu horozunuz bizi uyutmadı. Sabaha kadar ciyak ciyak öttü.
Ah kız hoca, bizi de uyutmadı manyak. Sabaha kadar got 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 got.
Ablacığım, aile ortamındayız. Lafımıza sözümüze dikkat edelim biraz, tamam mı? Biz konuşuyoruz burada. Hocam kusura bakma. Yavru bugünlerde biraz huysuz. Geçecek.
Ha, öyle geçici bir şeyse mesele yok.
Geçici hocam. İlaçların dozunu fazla kaçırdık. Vatandaşın başı şişti. Özür dileriz. Bir daha olmaz.
Hoca, içirdiler hayvana Viagra haplarını, sapıttı. Anlıyorsun.
Anlaşıldı efendim, anlaşıldı. Geçmiş olsun, iyi günler.
Buyurun.
İyi günler hocam. Sağ ol. Vatandaş uykusunu uyuyacak bu gece. Ablacığım sen çok konuştun. Al ekmeğini gazeteni. Doğru içeri.
Buyurun.
Gidiyoruz kız. O ne bakışlar? Almış ruh hastası horozunu da eline got got got. Katil.
Sana bunları içeride tek tek tutturacağım ablacığım.
Kız ne dedik şimdi? Allah Allah. Bağırın vallahi bütün apartmanı ayağa kaldırırım ha.
Anam.
Hadi koçum sen de işine.
Baş üstüne. İyi günler. Hı hı.